Yiğithan Bey nasılsın? Bugün neler yaptın? Kahvaltını güzel yaptın mı babaannem?
Kartını yaptı.
Neler yedin?
Tutedin.
Yumurta yedin.
Mutlu. Başka.
Başka? Süt içtin mi?
Sütüsü mü?
Sütünü içtin mi?
Tüp. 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 Pis. Kaka.
Evet, çöpler ellenmez, pis, mikrop kaparız. Sonra oradan kaptığımız virüsler vücudumuza girer. Bizi hasta eder değil mi babaannem?
Doktor amca yapar.
Sonra doktor amcaya gideriz. Doktor amca da bizi muayene eder. İlaç verir, gerekirse iğne yapar.
İn yapar. İn yapar koyunu.
Evet, oradan kolundan Yiğithan'ın iğne yaptılar. Yiğithan hiç ağladın mı sen iğne yapılırken?
Ayırmadı.
Ağlamadı. Hemencikten geçti değil mi?
Buradan ne değil acımadı.
Acımadı.
Buradan ne böyle dedi.
Hiçbir şey olmadı.
Gidiyor.
Sonra doktor amcası Yiğithan'a vitamin verdi. Vitamin eksikliği varmış.
Abisi çıkı dedi.
Evet.
Abisi iğne yaptı.
Hemşire ablası da iğne yaptı. Sonra çikolata vermişler Yiğithan'a. Çünkü Yiğithan çok uslu durmuş.
Ağlamadan insan.
Ağlamadığı için ona...
İn yaptı burada.
Evet.
İn yaptı burada.
Yiğithan hiç ağlamadığı için hemşire ablaları ona çikolata mı verdi?
Dedi bak.
Aferin benim oğlum, çok akıllı. Çok akıllıymış. Sakın sakın oraya çıkmıyorsun. İn, in aşağı Yiğithan. Sohbetimize devam ediyoruz hadi. Yiğithan.
Otobüs var orada.
Otobüs var orada.
Dedemin otobüsü var orada.
Bugün babaannenle ne oynadın sen Yiğithan?
Otobüs oynadım.
Sakın Yiğithan, sakın. Bak Yiğithan. Hadi bay bay de arkadaşlarına o zaman.
Baba.
O zaman bay bay de. Söz dinlemeyen çocuk olursa kimse sevmez onu.
Orada dedemin otobüsü var, çok güzel.
Çok güzel.
Beyaz otobüs.
Evet. Hadi şimdi aşağı iner misin bebeğim?
Beyaz otobüs. Bakın.
Yiğithan. Hoşça kalın arkadaşlar de istersen. Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun?
Çöpe bakalım.
Çöpe mi bakıyorsun?
Motor bakıyor.
Motora bakıyorsun. Büyüyünce ne olacaksın Yiğithan? Yiğithan hadi hoşça kal de arkadaşlarına babaanne.
Hoşça kalın.
El salla bakalım.
İşaretimizi.
El salla bak şimdi ekrana. Bakmadın ya, ayıp oldu. Hoşça kalın.
Süperde.